Hukuki Haklarım programından merhaba. Boşanmak istiyorsunuz. Sadece dava açmanız yeterli midir? Hayır, yeterli değildir. Boşanma davasına neden olan vakaları delillendirmeniz gerekir. Öncelikle boşanma davasının türlerini hatırlayalım. Boşanma davası iki şekilde açılabilir. Anlaşmalı boşanma davası ve çekişmeli boşanma davası. Anlaşmalı boşanma davasında delil sunmamıza gerek yoktur. Taraflar anlaştıkları hususları bir mütabakat metnine bağlayıp mahkemeye sunarlar. Oysaki çekişmeli boşanma davasında tarafların boşanma davasına sebep olarak ileri sürdükleri tüm vakaları delillendirmeleri gerekir. Peki çekişmeli boşanma davasında sunacağımız deliller nelerdir? Tüm hukuka uygun deliller mahkemeye sunulabilir. Demek ki hukuka aykırı şekilde elde edilen delilleri mahkemeye sunsak bile mahkeme bu delilleri boşanma davasına esas almaz. Peki sunabileceğimiz hukuka uygun deliller neler olabilir? Boşanma davasında en önemli delillerimizden bir tanesi tanık delilidir. Başka bir deyişle şahit deliline dayanabiliriz. Şahitler birebir gördükleri vakalara delil olabilirler. Yani duydukları kulaktan dolma bilgilerin şahitlik yaparken hiçbir önemi yoktur. Duyum doğrultusunda edinilen bilgiler boşanma davasına esas alınmazlar. Sık sık müvekkillerimden kaç şahit olması gerektiği tarafıma sorulur. Halk arasında iki şahit olması gerektiği konusunda bir kanı oluşmuştur. Fakat bu kanı bir şehir efsanesidir. Bir tanığınızın olması da yeterlidir. Fakat tanığınızın fazla olması vakaların ispatlanması açısından önemlidir. Kısacası bir ve birden fazla tanığınız olabilir. Tanık hususunda müvekkiller tarafından beyan edilen başka bir şehir efsanesi de tanıkların aileden olmaması gerektiğidir. Oysaki tanıklarımız aileden de olabilir, komşulardan da olabilir, arkadaşlarımızdan da olabilir. Ya da yoldan geçen hiç tanımadığımız fakat boşanmaya sebep bir olayımıza şahitlik eden biri de olabilir. Davaya delil olarak göstereceğimiz şahitlerin ad, soyad, T C kimlik numarası, açık adresi ve boşanmaya sebep hangi olaylara şahit oldukları dava dilekçesine açıkça yazılmalıdır.
Bir diğer önemli delilimiz çocukların velayeti konusunda karar verilmesi için düzenlenen sosyal inceleme raporudur. Sosyal inceleme raporunun illaki bizim tarafımızdan talep edilmesi ya da sunulması gerekmez. Sosyal inceleme raporu biz talep etmesek de velayet durumu söz konusu ise mahkeme tarafından resen yani kendiliğinden istenir. Peki bu raporu kim düzenler? Bu rapor mahkemenin belirlediği sosyal inceleme uzmanları tarafından düzenlenir. Sosyal inceleme uzmanları psikolog, pedagog ve sosyal çalışma uzmanlarından oluşur. Peki bu raporu düzenlemek için nasıl bir yol izlenir? Sosyal inceleme uzmanları tarafların bizzat yaşadıkları eve giderler. Çocukların ve tarafların yaşadığı ortamın çocuklara uygun olup olmadığını belirlerler. Çocuklarla bulundukları ortamda görüşürler. Ya da uygun bir gün belirleyerek adliyede taraflar ve çocuklar ile görüşerek sosyal inceleme raporlarını düzenlerler. Bir başka delilimiz sosyal ekonomik durum araştırma raporudur. Bu rapor tarafların birbirlerinden nafaka, maddi manevi tazminat gibi istemleri olduğunda düzenlenir. Peki bu raporu kim düzenleyecektir? Bu raporu biz talep etmesek bile maddi sonuçlu taleplerimiz olduğu için mahkeme kendiliğinden araştırmayı yapar. Peki bu araştırmayı mahkeme kimden ya da hangi kurumdan talep edecektir? Mahkeme kolluk birimlerine yani bilindik adıyla adresinize bağlı karakola müzekkere yazarak araştırmanın yapılmasını isteyecektir. Kolluk görevlisi tarafların ikametine ya da iş yeri adresine giderek gerekli araştırmayı yapar. Bir tutanakla tarafların maddi durumunu belirler. Tabii kolluk araştırması dışında da mal varlığının belirlenmesi için talepte bulunabiliriz. Mahkeme talebimiz halinde bildireceğimiz bankalara da müzekkere yazabilir. Mahkeme gayrimenkul ve mal, e, menkul malların tespiti tarafların çalışıp çalışmadığı hususunda Tapu Dairesi Trafik Tescil Müdürlüğü ve Sosyal Güvenlik Kurumu'na da müzekkere yazarak tespit ister. Bu saydığım esaslı deliller dışında boşanmaya sebep olayları ispat amacıyla sosyal medya yazışma ve paylaşımları yani Facebook, Instagram ve adını saymadığım tüm sosyal paylaşım sitelerindeki fotoğraf ve yazışmalar delil olarak sunulabilir. Günümüzde sıkça kullanılan WhatsApp ve WhatsApp benzeri diğer uygulamalardan da elde edilen yazışmalar, fotoğraflar delil olarak kullanılabilir.
Davada dayanılacak bir başka delil de bilirkişi incelemesidir. Bilirkişi incelemesi boşanma davalarında nadir olarak da kullanılsa ses kaydı ya da görüntü kaydı çözümü için başvurulan bir delil türüdür. Programımı burada bitiriyorum. Mutlu ve huzurlu ailelerinizin olması dileğiyle hoşça kalın, adalet ile kalın.